iki bin üç cinayet davası hakkında bir dosya. Bireylerin ve mağdurların mahremiyetini korumak için bir sonraki makalede katil hariç tüm isimler değiştirilmiştir. Hikayenin ayrıntıları daha pürüzsüz hale getirmek için uyarlandı. Ancak yine de size bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bay Helen Otis mi? Önümde oturan çocuğa seslendim ama cevap vermedi. Açık mavi bir hasta bornozu giyiyordu. Gözlerinin altında koyu yeşil halkalar, dağınık siyah saçları vardı ve derisi kağıt gibi solgundu. Bakışları bana doğru tıpkı bir yırtıcının avına baktığı gibiydi. Ben bir psikiyatristim. Benim işim hastalarla görüşmek. Bir süredir burada ama diğer hastalarla iletişim kurduğunu hiç görmedim. Her zaman odanın köşesinde dururdu. Bunu söylemeye gerek yok fakat o eksantrik bir çocuk. Burası bir adli psikiyatri hastanesi. Diğer hastanelerle arasındaki tek fark, sabıka kaydı olan hastaları başka bir suç işlememeleri için tedavi ediş şeklimizdir. Sessizliğinin hiçbir faydası olmadı. Bunu biliyor musun? Önüne bir resim çıkardım. Yolda duran siyah çerçeveli bir gözlüğün resmiydi. Bu resim onun suç mahalline aitti. Resme baktı ve usulca "Bu benim en iyi arkadaşımdan," dedi. "Bunun hakkında bana bir şey söyleyebilir misin?" diye sordum. Ama tek kelime etmeden bana baktı. "Bak, buraya geldiğinden beri hiçbir ilerleme kaydedemedik. Eğer bana bu konuda bir şey söyleyebilirsen sadece anlat lütfen." Ben cümlemi bitirdikten sonra o derin bir iç çekti ve dedi ki, bu oldukça uzun bir hikaye. Onun hikayesi çok popüler bir sınıf arkadaşına ait bir saat çalmakla suçlanan sınıftaki sessiz bir genç hakkındaydı. Bu da bir grup öğrenci tarafından zorbalığa maruz kalmasına neden oldu. O ve Tom adlı öğrenci arkadaş oldu. Ancak daha sonra arkadaşı onu tuzağa düşürdü. Çatıda tartıştılar ve Tom kazara öldü. Bu resim ise kazadan sonra Tom'a ait gözlüklerin fotoğrafıydı. Onu kurtarmaya çalıştım. Yukarı çekmeye çalıştım ama elimi bıraktı. O sırada ne düşündüğünü bilmiyordum. Hikayesini bitirdi. Sonra ellerine baktı. Bir şey düşünüyor gibi görünüyordu. Hikayeyi tekrar hatırlamak onu endişelendirmiş gibiydi. Bir şey söylemeden önce bunu tahmin etmiştim. Buraya gönderilen hastalar ve vakaları dosyalarına kaydedilir. Otis gibi gençlerin bu tarz vakaları liselerde yaygındır. Geçmişte yaşanan anılar zamanla silinir. Ama Tom'un ölümü buna dahil değil. Belki de Helen bu yüzden geçmişi unutamıyor ya da kendini affetmiyor. Ondan sonra ne oldu? Diyerek sorularıma devam ettim. En azından biraz ilerleme kaydediyor gibiydik. Tom öldükten sonra Cadılar Bayramı çok yakındı.
Okulda Cadılar Bayramı partisi verecekti ve doğal olarak herkes kostüm giymeliydi. Ben olaydan bir gece önce bir maske hazırlamıştım ve yorulmuştum. Bu yüzden uyuyakaldım ve sonra kendimi burada buldum. Dosyada o gece on yedi kişiyi öldürdüğü yazıyordu. Kimse nasıl yaptığını bilmiyor. Olaya bir kişiden fazla kişinin karıştığı gerçeğini göz ardı etmiyorlardı. Parti sırasında ne olduğunu hatırlamıyor musun? Hatırlayabildiğin herhangi bir detay var mı? Diye sordum. Ama başını salladı ve sonra parmaklarına bakmaya devam etti. Doktor, neden buradayım? Diye sessizce sordu. Çünkü sen hastasın, diye cevap verdim. Karşılık olarak sadece başını kaldırdım. Hadi ama, daha on dört yaşındasın. Geleceğin hala çok parlak. Onu neşelendirmek umuduyla başını okşadım ve gülümsedim. Onun dostu olduğumu bilmesini istiyordum, düşmanı değil. O çocuğa söylediğim buydu. En azından şimdi konuşuyordu. Burada iyi bir ilerleme kaydetti. Atmosfer beni hep boğuyordu. Belki de burası bir hastane olduğu içindi. Aklı başında bir insanın uzun süre kalması için iyi bir yer değil. Her gün farklı hastalarla çevriliyim. Şimdiye kadar buna alışmıştım aslında. Farklı bir şey hissediyordum. Sanki aç kurt sürüsünün arasında zayıf bir koyunmuşum gibi hissediyordum. Buranın akıl sağlığımı yavaş yavaş yiyip bitirdiğine eminim. Helen Otis'in dosyasında bir şey aklıma takıldı. Bir sonraki konuşmamızda ona şahsen sormaya karar verdim. Önceki zamanda olduğu gibi küçük bir odada buluştuk. Onu bir gülümsemeyle selamladım. O ise birkaç göz kırpışıyla karşılık verdi. Bunu bir selamlama olarak algıladım. Kendi yerime yerleştim. Onun dosyasıyla alakalı notlarımı açtım ve gözlerinin içine baktım. Neden bir kadın ismine sahip olduğunu sordum. Helen mi? Ailen sana bu ismi mi verdi? Bir an düşündü ve bana ailesinin çocuk sahibi olmakta zorlandığını ve bir kız çocuğu sahibi olmak için sabırsızlandığını ama bunun yerine bir erkek çocuklarının olduğunu söyledi. Annesinin zayıf sağlığı ve maddi durumları nedeniyle başka çocuk sahibi de olamazlardı. Onlar da tek oğullarını bir kız olarak büyütmeye karar verdiler. Cümlesini bitirirken bir anda sessizliğe daldı. Nasıl bir cevap vermem gerektiğini düşünürken ağzını tekrar açtı. Sadece kadınsı bir isme sahip değil. Ailesi gençken ona kız kıyafetleri satın alıyormuş. Bir oğlu yerine bir kızı gibi görüyorlarmış. Komşular ve çevredeki çocuklar onun aslında bir erkek olduğunu bilmiyormuş. altı yaşına geldiğinde okula gitmek zorunda kalmış. Yetiştirilme şeklinin büyük bir endişeye yol açacağından korkan anne babası yollarını değiştirmeye çalışmış ve sonunda ona bir oğul gibi davranmaya başlamışlar. Belki de bu yüzden bazı kadınsı özelliklere sahipti.
Ailem bana çok düşkündü. Ve ben onların zorluklarını anlayabiliyorum. Bu yüzden onlar hakkında şikayetçi değilim. Herhangi bir sorunları olduğunu düşünmüyorum. Ailesinin hiçbir faydası yok. Ailesinin çarpık inancı ve aşırı yüksek beklentileri altında büyümüş. Bu da onun gelişimini etkilemiş. Bu da bazı temel insani özelliklerini kaybetmesine neden olmuş. Ama o bunu fark etmedi tabii ki. Ayrıca büyüdüğü çevreden dolayı duygularını nasıl ifade edeceğini bilmiyor gibi. Hastanın ailesinin inancı hakkında fikrini değiştirmek zor. Ona ailesinin yaptıklarının yanlış olduğunu söylemek istedim. Ama doğru zaman değildi. Ben de çenemi kapalı tuttum. Hastanedeki diğer insanlarla nadiren konuşmasına rağmen konuştuğu zaman nezaketinden de ödün vermiyordu. Bazen sohbet ederdik. Parktaki beyaz bankta oturduk. En iyi arkadaşlara benziyorduk. Hastaneyle ilgili konuları her zaman konuşmuyorduk. Bazen saçma sapan konuşurduk. Ve işte tam bu zamanlarda rahatlamış hissederdik. Özellikle ben. Aramızdaki gerginliğin azaldığını hissediyorum. Bu yerde hastalar rastgele birbiriyle kavga ediyor. O ise ne kavgaya karışıyor ne de durduruyor. Her zaman her türlü kaostan kaçmayı başarıyor ve sorun çıkarmıyor. Bu çok akıllıca bir hareket. iki bin bir yılında üç Ekim'de yedi yıl tedavi gördükten sonra hastaneden taburcu edildi. Ve artık topluma geri dönme zamanı geldi. Şu anda yirmi bir yaşında. Artık hatırladığım küçük çocuk değil. Sakın buraya geri dönme Helen. Eğer buraya bir daha gelirsen sadece elektrikli sandalyede otururken karşılaşabiliriz. Bunlar omzunu okşayarak gülümserken ona söylediğim son sözlerdi. Bana sorarsanız özünde iyi birisiydi. Giderkenki görünümünü hatırlıyorum. O koyu mavi rüzgarlık ve siyah pantolon. Saçları hala aynı dağınıklıkta, simsiyahtı. Onu bir daha burada görmeyeceğimi umuyordum. Hastaneden taburcu olduktan sonra iyi davranıyordu. Bazen e-posta ile konuşuyorduk ya da bir kafede buluşuyorduk ve şimdi ne yaptığımız hakkında konuşuyorduk. Bir mover'dı ve part-time iş olarak da temizlikçilik yapıyordu. Vücudu birazcık kaslanmıştı. Onu ilk gördüğüm zamana göre çok daha sağlıklı görünüyordu. O kenara biraz para atmayı başarmıştı ve bu parayla küçük eski bir ev kiraladı. Evin çevresi sessiz ve güzeldi. Resim çizmek için birkaç malzeme satın almıştı ve vakit kaybetmeden çizmeye başlamıştı. Bana ressam olmak istediğini söyledi. Hala pek konuşkan değildi ama hayattaki amacını bulduğu için mutluyum. Ona yaptıklarından dolayı ailesini suçlamadığını ama taburcu olduktan sonra ailesini bir kez bile ziyaret etmediğini söyledi. Toplum için bir tehdit olmadığını doğruladıktan sonra onun hakkındaki gözlemlerimizi bitirdik. iki bin üç yılında Ekim ayında birkaç kayıp şahıs vakası vardı. Judy George, Maggie Wang, yirmi dört yaşındaki kayıp olan kurbanlardan birkaçı. Bu vakalar o zamanlar çok popülerdi. Ama benim çok umurumda değildi. Maskeli adamın arkasında bir insan figürü var. O bayılmış gibi görünüyor. Polisin bu davalardan kimin sorumlu olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Bunun arkasında zevk manyağı bir ucubenin olduğunu düşünüyorlar. Belirli bir amacı yok. Tüm bunlar hasta ruhlu birinin tatmini için yapılmış gibi görünüyor. Bu da izini bulmayı zorlaştırıyor. Ta ki polis kurbanların Helen Otis'le aynı sınıfta olduğunu öğreninceye kadar. O hastaneye yatırılmadan önce ve birkaç yıl önce o dehşet verici olaylardan sonra sağ kalanlar da öyle. Polis evini incelemeye karar verdi. Haberleri gördüğümde kalbimin bir çarpıntı yaptığını hissettim. Ona ulaşmaya çalıştım ama sonuçsuz kaldı. Kötü bir şey olacaktı. Televizyonumun önüne oturdum. Zihnim allak bullak olmuş halde. Hiçbir şey düşünemiyor ve yapamıyordum. Tanrım hayır, lütfen hayır cümlesi aklımda yankılanıyordu. on yedi Kasım'da gece çok sessizdi. O yer gerçekten sessizdi. Bu da tarlanın ortasındaki evini daha ürkütücü bir hale getiriyordu. Polis kapının kilidini kırdı ve yavaşça açtı. Çürük kokusu davetsiz misafirleri evin karanlığında karşıladı. Polislerden biri evin içinde meşale yaktı. Şaşırtıcı bir şekilde tüm yapıda tek bir mobilya bile yoktu. Görünüşe göre uzun zamandır bu evde kimse yaşamıyordu. Kokunun kaynağını kontrol etmek için sessizce içeri girdiler. Aniden polislerden biri omzuna sürtünen bir şey hissetti. Meşalesini doğrultunca zihnini yaralayan bir şey gördü. Çarpık suratlı, baş aşağı bir insan polisle göz gözeydi. Cesedin boynu tamamen kesilmişti. Polis çıldırdı ve meşalesiyle evin geri kalanını tararken diğerlerine seslendi. Ev buna benzer cesetlerle doluydu. Tıpkı bir kasap dükkanı gibi. Her ölü beden adeta bir tuval gibiydi. Bedenin üzerindeki yazılar öldürme sürecinin bir parçasıydı. Vücutlardan birinin çenesi vahşice parçalanmıştı. Tuvaldeki tüm boya kahverengiydi. Bunun analizden sonra kurbanın kanı olduğu ve oksidasyon nedeniyle kahverengiye dönüştüğü kanıtlandı. Bu evde Judy ve Maggie de dahil toplam beş ceset vardı. Diğer üçü de Helen'i birkaç yıl önce cinayetlerle ilgili polis soruşturmasında tanıklık edenlerdi. Bu ev bir kasaptan ziyade kurbanların korkunç bir sanat galerisi gibi görünüyordu. Bütün cesetler ve tuvaller sanki bu yere girenleri selamlıyormuş gibi girişe bakıyordu. Polis katilin niyetinin acımasız bir şaka yapmaktan başka bir şey olduğunu anlayamadı. Daha önce hiç hissetmediğim umutsuzluğa düştüm. Umarım tüm bunları yapan kişi o değildir. Haber yayınlandıktan sonra normal olarak ne yiyebilir ne de uyuyabilir hale geldim.
Sağlığım yokuş aşağı kayıyordu. Akıl sağlığım kaçıyordu. Bundan daha kötü bir şey olabilir mi? Gerçekten zamanda geri dönüp kendimi yumruklamak istiyorum. Ertesi gün haber yayınlandıktan sonra polisten bir telefon aldım. Ve bana katili sordular. Helen Otis'in hasta dosyalarını benden aldılar. Onun hakkında bildiğim her şeyi anlattım. Polis iyi olmadığımı fark etti. Helen Otis'in keşfinden çok sarsıldığımı söyledim. Onlara Helen'in gerçekten iyi bir insan olduğunu söyledim. Sadece yanlış yolda yürüyordu. Onun yoldan çıkmasına engel olduğumu düşündüm. Polis olay yerinde bir mektup buldu. Sakin olmamı istediler. Mektup benim için yazılmıştı. Mektubun kopyasını polisten almak istedim. Kabul ettiler ve gittiler. Mektubu okuyup okumamayı düşünerek baktım. Bir çöküşün eşiğindeydim. Ama mektupta bir şeyin beni kurtarabileceğini hissettim. Kanepeme oturduğumda ne kadar kaldığımı bilmiyorum. Sonra yavaşça açtım ve okumaya başladım. Sevgili doktor. Maskeme baktıktan sonra o gece ne olduğunu nihayet hatırlıyorum. Yedi yıl önce. Cadılar Bayramı'ndan bir gün önce yatağımda kıpırdanıyordum. Uyuyamıyordum. Başıma gelen her şey kafama iğne gibi saplanıyordu. Sonra ne yapmam gerektiğini buldum. Saç kurutma makinesini umumi küvete attım. Bir sürü insan vardı. Birinin gözlerini çıkarmak için basit bir çatal kullandım. Birinin kafasını boynundan kopardığımı hatırlıyorum. Öğrenci yurdunda yaşayan herkese saldırdım. Tüm detayları tam olarak hatırlayamıyorum. Sadece aklımın bana söylediğini yaptım. Kimse çığlık atmıyor ya da mücadele etmiyorken o an huzur üzerime çöktü. Daha önce hiç hissetmediğim huzurlu bir duygu. Hak ettiğim uykuya kavuştum. Kanlı ceset yığınının üzerinde. Gözlerimi tekrar açtığımda seni gördüm doktor. Burada olmamın sebebinin hasta olmam olduğunu söylemiştin. Şimdi çok hasta olmalıyım. Ama hayatımda hiç bu kadar huzurlu hissetmemiştim. Belki de böyle hasta olmam daha iyi olur. Bir dahaki görüşmemizin elektrikli sandalyede olacağını söylemiştin. Ya tam tersi olsa? Seninle yüz yüze görüşmek için kendi yolum olduğunu bilmelisin doktor. Görüşmek üzere. Mektubunu bitirdiğimde zihnim tamamen boştu. Ne demeye çalışıyordu? Son sözleriyle omurgama bir ürperti indi. Ona yem olmuşum gibi hissettim. Av hedeflerinden biri haline geldim. Belki hala hastanedeyken zaten onun için bir avdım.
Belki bugünün gelmesini istiyordu. Tanrı bilir aklından neler geçiyordu. Onun doktoru olmama rağmen duygularını hiç göstermedi. Ne tür bir insan olduğunu asla tam olarak anlayamadım. Onu bir arkadaşım olarak bile düşündüm. Lanet olsun. Onun kendi çocuğum olduğunu bile söyledim. Yaşadığımız her şey sadece bir yalan mıydı? Neden bu kadar aptal olup hastanenin kurallarını unuttum? O lanet olası yere aklı başında hiç kimse göndermezler ki. Polis şu anda devreye gezmeyecek. Hayatım belirsiz bir saatli bomba gibi. Tutuklandığı güne kadar ne yapacağını asla bilemeyeceğim. Onun tarafından öldürülme şansım devam edecek. En kötü senaryonun bana ne zaman olacağını bilmiyorum. Yalnız yaşıyorum ve bu kötü. Çevrem hakkında paranoyak olmaya başladım. Küçük şeylere bile zıplar oldu. Tüm bunlar olmadan önce tanıştığım en zararsız hastaydı. Ama şimdi beni istediği an öldürebilir. Çaresiz bir av gibiyim. Suçlu olduğu gerçeğini görmezden gelip onu kendim kurtarmaya çalışmamın sonucu işte bu. O yanlış yolda yürüyen kayıp bir genç değil. O tam anlamıyla bir suçlu. Ve işte buradayım. Onun gerçekten neler yapabileceğine bakıyorum. Belki de istikrarlı davranışları bir numaradan başka bir şey değildi. Onun iyileşmesi için mutlu hissettiğim an sadece benim içindi. Artık onunla nasıl yüzleşeceğimi bilmiyorum. Bundan sonra ne olacağını bilmiyorum. Umarım yakında her şey yoluna girer. Az önce evimin kapısının açıldığını duydum. Bu makale Doktor Elmer Christopher'ın çekmecedeki defterinde yazıyordu. Yeni ev sahibi defterini bulmuştu ve online olarak yayınlamıştı. Zaten bunu öğrendikten sonra bu evden taşındı.